Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Villarreal'in Getafe ile son 11 maçında yenilmediğini görüyoruz. Bu durum Villarreal'in Getafe karşısındaki üstünlüğünü gösteriyor. İstatistiklere bakıldığında, Getafe'yi ağırladığı maçlarda Villarreal'in genellikle gol bulabildiğini görmekteyiz. Bunun dışında Villarreal bu sezon kafa golleri konusunda La Liga'nın en iyi takımı. Diğer yandan, Getafe'nin son maçlardaki performansı bir türlü toparlanamadığını gösteriyor. Sonuç olarak Getafe'nin Villarreal karşısında zorlanacağını düşünüyorum. Tahmin MS1 oran 1.55.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.